Ya ben de gözükmek istiyorum.
Ama şiiri ben söylüyorum.
Hadi şiiri sen söyle. Git şöyle ileri git acıcık.
Sen dur bir dakika şöyle. Ala geyik küçüktüm, ufacıktım, çok boynuzum acıktım. Buldum yerde bir geyik, kaptım. Ala geyik, geyik kaçtı ormana. Bindim bir at oğlum, dolan yolu şaşırdı, kastı.
Öyle mi?
Evet, hiçbir zaman bana da söyleme. Bana dedi ben 1,5 milyar, 1,5 milyar kredi kartı çektim. Peki sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal, çocuklar açtır. Sen para vermiyorsun. Sana tüp, hep mutfak tüpü bitiyor. Sen bana ne diyorsun biliyorsun? Senin dinini
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Bismillah! Allahu Ekber! Bismillah! Allah! Dur dur! Abi! Devam et! Devam et! Devam et! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allah! Osman abi! Dayı! Abi ne olur dur dur! İndir! Dayı kalbim var benim! Bende de kalp var! Osman abi! Dayı! Dayı vallahi kalp var! Yemin ederim abi!
Olasın, iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Sen neredesin kaç gün?
Ya sana dedim ya annem rahatsızdır. Ben acilen Bingöl'e gitmek zorunda kaldım.
Sen telefonu kapatıyorsun ya, olur mu böyle?
Ya kart evde bırakmıştım ondan yani. Ben döndüm. Kusura bakma, sen ne yapıyorsun?
Benim morali 0, 0, 0, 0.
Niye, ne oldu ya?
Sen bilmiyor musun?
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5, 6.
Bak ne dedi.
Baştan.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5. Bak. Kafam kaçtı be.
Baştan o zaman. Hadi oğlum bir daha.
1, 2,
Terbiyesiz baban.
2, 3,
3, 4, 4, 5, 6.
4, 5.
Six.
Sik dedi. Sik dedi, ben demedim.
Seven.
Nasıl sınavınız?
10 numara. Evet.
Kolaydı yani.
Tabii ya, çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım. Karşıma çıktı, hepsini yaptım. Bu kadar.
Geçmiş olsun.
Teşekkür.
Bravo. Hadi bakayım bir parçaları göreyim ben şimdi. Evet, disco takılan gençliği göreceğiz şimdi. Çatla patla. Çatla patla. Olmadı bir daha. Çatla patla. Çatla patla. Bravo. Haydi bakalım şimdi el arabada. Ver.
Ulan Messi lan. Ana!
Messi!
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 Aç kapıyı lan.
Jolín, ya me lo vi más.
Telefonuna bakıyor.
Messi, eres la puta máquina.
Messi bir... Atacağım mı bugün, atacağım mı?
Olmaz demiş. Ben onu sevemem demiş. O benden 3 ay büyük demiş. Olmaz bu iş demiş. Gitsin kendine yeni bebek bulsun demiş. Onun dişleri çıktı, benimki çıkmadı demiş. Ya. Ver efekti. Ne olacak bu işin sonu oğlum? Vazgeç bu sevdadan. Olmaz demiş, olmaz. Sevdiğin kız sana abi demiş. Olmaz bu iş demiş. Ayrılalım demiş.
Bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım. Biz araba alışverişi için geliyor buraya. Artist olarak bize gelmez o işler.
Ne anlamadım, ne olarak?
Araba alışverişi.
Artış var mı diyorum.
Ha, artış mı diyorsun? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya? Para nerede ki artış olacak? Öldü fiyatına pazarda alışveriş oluyor. Ama alan yok.